İyi günler arkadaşlar. Ben Rocco Şifreti Utku. Ee, bu ilk videom Stonewall tarzı bir video yapmak istedim size tanıtmak amacıyla. Main'im jungle, o yüzden e, jungle üzerine birkaç tane hani karakter göstereceğim ilk başlarda. Tutarsa isteğe bağlı da bir şeyler yapabilirim. Şu an Skarner oynuyorum. Ee, rünlerim e, saldırı ve hareket hızı üzerine. Bunu ayrıyetten yazarım zaten videonun altında. Kabiliyetler tanke gittim. dokuza yirmi bir olması lazım. dokuz atak, yirmi bir ofan, ofans, e, defansif var. Skarner'da genellikle maviden başlarım. Ama önce hani şuraları bir kontrol ederim. Bu arada hani kümem plat beş. Bu maçta da seriye girdim. O da var biraz. Hızlı alalım. Şu çime her zaman bakarım. V'nin olduğu çime. Ee, çünkü hani orada en azından karşı jungle'ın canını indirsem bile B atması benim için avantaj olur. O benden biraz daha şey başlar ama bu sefer ben B attım, biraz sıkıntı oldu. Ve şans eseri ilk videomda Riot Dumpy, bir de X N, X N X diye X N T pardon. Riot'un şeyleri de var, oyuncuları da var, yetkilileri diyeyim. Oyuncuları ayıp kaçar. Direkt maviden başladım. Çarpı ilk başta açıyorum cooldown'u düşük olsun diye. Hani çabuk gelsin diye, kırmızıda zorlanmayayım. Ya tabii kontrol ettikten sonra kafama göre açarsam, atarsam çoğu zaman kaptırıyorum. Hemen hızlıdan geçelim. Kurt, sonradan kırmızı. üç level olmak için birebir. Buradan arkaya bir totem atıyorum. Karşıdaki V'nin gank gelmemesini sağlamak için. Buraları biraz daha hızlı geçelim. Ya Skarner benim ilk jungle'larımdan biri, en çok oynadığım karakter. Di. Ki sezon ikide falan. Hani damage'leri çok yüksek. Bir tane e, hiç A D ürününe girmememe rağmen gene de iyi sağlam bir damage vurabiliyorum. O benim hoşuma gidiyor. Bundan önce attığım iki maçta üç kill aldım. iki vs birde. Hani bayağı sağlam. Burada V'ye yakalanmam kötü oluyor tabi. Bunun üstüne. Kaan'ın burada bakmaması biraz sıkıntı. Yeniden doğduk. Avcı palasını dört yüzlük dalgayla tamamlayacağım. Orman eşyası. Daha çok tanki gitmeyi seviyorum. Çünkü hani A D kassam da aynı damage gibi geliyor bana. Çok bir şey değiştirmiyor. Ben daha çok T F'de uzun süre kalmayı seviyorum. Bot lane biraz sıkıntılıydı bu maçta. Çoğu kill'i Morgan aldı. Dumpy. Ama sonradan neyse, spoiler vermeyelim. E, şu anda gank gidecek fazla bir yer göremiyorum. Hani Lee Sin bir topta pushlamış. Ona da bir uğrayacak gibiyim. Kha'Zix bu maç bana bayağı bir sıkıntı yarattı. Hani oyunun asosyali gibi bir şeydi.
Şimdi bu arka çimden dolandım. Yanda totem olabilir. Çünkü ilk trinket zamanları atmıştır. Şuradan izleteyim. Bana çekmeye çalışan pek olmuyor. Bir de bu E'sini bayağı bir buffladılar. O da hoşuma gidiyor. Bak şu anda hani damage'leri bariz belli. Bir de yavaştan alayım. Çok şey oldu. Şöyle göstereyim tekrardan. Hadi de ha. Yani iki bir, yani alan etkili bir Q'su var. Sürekli iki buçuk saniyede üç saniyede bir dolan alan etkili bir Q'su var. Bir de E'si yavaşlatma hani gayet şey fullleyince yüzde altmışı buluyor. Yani bu benim için Skarner'ı oynanası bir karakter yapıyor. Yeni metada fazla görmesek de. Gayet eğlenceli de bir karakter, tavsiye ederim. Sonra ne yapmışız? Karşı mavi kontrol ediyorum. Ki kırmızıdan başlamış. Bir süre bekledikten sonra B atıyorum. Bot lane'de neler dönüyor? Dediğim gibi Morgana kill'lerin çoğunu alıyordu. Jinx sıfır iki oynarken ikiye bir. Ama hani Riot'tan bir, bir şey diyemedik tabi. <laughs> Boynumuz kıldan ince. Burada K'ya mavi vermemeyi tercih ettim. Çünkü hani adamın sağ solu belli olmuyordu. Bayağı sıkıntılı bir tip başta da söylediğim gibi. Yani altı oldum. Bu sefer ganklarım hani daha sağlam olacak. Bundan da bayağı eminim. Çünkü hani ultisi çoğu şampiyonda olmayanmış. Hani tutup istediğin yere çekebiliyorsun. Ki Lee Sin'le bir parodi yaşıyoruz. O biraz sıkıntı yaratıyor. Lee Sin de biraz güzel oyuncuydu. Yani topa bir gankım var. Yavaşlatalım. Şu şekilde. Adamın ultisiyle aynı anda ben ulti atınca ikimiz de aynı tarafa gidiyoruz. Biraz sıkıntı oldu. Keşke ter-, ters tarafa fırlatsaymış. Şu an bot lane'de kurtardılar. Ben ve ilk antik golemin ruhu onu tamamlayacağım. Ki para etmiyor sanırım. Golem kesmeye gidiyorum. Topta olay var. üç kişi Ryze'e giriyor. Karşı takımın bu olayı güzeldi. Hani sürekli üç ya da dört kişi bir yere gank atıyordu. Bizde o takım şey yoktu. O biraz sıkıntı yaratıyordu. Buradan ileri saralım.
Kha'Zix burada biraz saçmalıyor. Ben de ona destek çıkıyorum herhalde. Yani flash'la kurtuldum. Burada bir bırakmıyor. Sürekli ifritlerde yakalıyor beni ama bu sefer pek istediği gibi olmadı. Ryze sağ olsun yardıma geldi. Ee, Antik Golem ruhunu tamamladım. Zaten hani şeyle girdiğim için, e, saldırı hızı rünüyle girdiğim için, ay, pardon hareket hızı rünüyle girdiğim için ya, ku- hızda pek problemim olmuyor ilk levellerde. Hatta oyun sonuna do- doğru da pek problemim olmuyor botu tamamlamadıkça. Ama hani e, Blitz var, e, V var, söyleyiverin, Ahri var. Onların yavaşlatma etkilerini, şeylerini e, daha çabuk kurtulabilmek için ayakkabı tamamlayacağım önce. Büyü direnci veren ay- ayakkabıyı tamamlayacağım. Burada Dragon kaptırıyoruz maalesef. Pek bir çaresi yok. Yani hani Ataksi e, Skarner'da az gibi görünebilir ama siz hani o Q'sundaki iki saniyede üç saniyede bir atağını bir de saldırı, onun verdiği saldırı hızını dahil ederseniz buna hani gerçekten çok büyük damage'ler vurabiliyorsunuz bir anda. Hani rakip sizin o şey olacağını sanmıyor. O kadar damage vurabileceğinizi sanmıyor. Burada biraz şeylik yapıyorum. Kaz- Kha'Zix'ten maviyi çaldım. Yine bir şey demedi, Allah razı olsun. Hani dediğim gibi ilk Q fullüyorum Skarner'da. Sonra E fullüyorum. Çünkü hani E'sini çok müthiş bir şekilde buffladı Riot. Hani yavaşlatması fulllediğimde yüzde altmışı buluyor. Bir de çok uzun bir mesafesi var. Bu benim harbiden yararıma. Ee, kalkan evet eksik oluyor. Hani can korumada gram biz zaten şey veriyor bana. Kalkan veriyor. Onu kullanmak biraz sıkıntı oluyor. Ama hani dediğim gibi karakter biraz sağlam, biraz da atakları fazla olduğu için bu benim yararıma. Burada gene Lee Sin'den tekme yedik. Kule altı girmedik. Saralım buradan. Botta neler oluyor? Buradan ben bota yetişmeye çalışıyorum. Bir an önce şey yapabilmem için güzel de bir kill aldılar. Burada Morgana'dan güzel bir sütun geliyor. Yani bakın hani Blitzcrank gibi şey bir karakteri, hızlı koşan bir karakteri bile çok rahat yavaşlatıp alabiliyor. Hem yavaşlatması var hem de kendini hızlandırması var. Hani dediğim bu harbiden bu bakımdan çok güzel bir karakter. Bu sırada topta gene üç kişi giderek aldılar. Oradan kule alırken ben bottan yarmaya çalışıyorum.
Kha'Zix tabii bu şu ara şey geliştirmekle meşgul, Q falan. Ne buradan kule aldık. Üstten de aldılar. Durumu eşitlemiş olduk. Skorlar zaten on dört on iki. Hani fazla bir fark yok. Dönmeyecek bir fark değil. Fazla flame yapmadıkça maç dönüyor. Orası pek sıkıntı olmuyor. Hani burada mesela ben göstereyim. Hani şu an Ahri gibi bir karakter de hani birebiri çok rahat alabilen bir hani jungle. Hani hiç rahat bırakmıyor. Sürekli bir yavaşlatma, sürekli bir hani damage, sürekli bir hani dürtme olayı var. O yüzden hani e, çok verimli bir karakter. Yeni metada olmaması hani işimize geliyor. Çünkü kimse bilmiyor, kötü diyor, alma diyor. Ama hani bilmedikleri için bizim yararımıza oluyor. Biraz hızlandıralım. Bundan sonraki itemim pırıltı oluyor. Pırıltıyla da e, şeyi tamamlayacağım. Yumruk dalgası var, onu tamamlayacağım. Zırh veren. İtemlerin ismini tam bilmiyorum, kusura bakmayın. Bot lane güzelce kilitledi. Ahri'nin sürekli şu mobil oluşu hani karşı takımın harbiden çok üstte tuttu. Gene Ahri'yi kesiyorum. Hani burada Vi'ye dalmam saçmalık olurdu. Çünkü Vi hani ağır bir damage'i olan bir karakter. Bir de yeni buff'ıyla artık atak kastıkça daha da güçlendi. Burada Kha'Zix'e acıdık, şey verdik. Ejder çıktı. Ejder için hani savaş yapacağım ama hani gene takımım eksik. Bu ejderi vermemek istiyorum ama maalesef eksik kişilerle bu kadar oluyor. Ki Kha'Zix'in damage'i iyi. Birini avlıyor, birine yakalanıyor. O bakımdan kaybediyor. Ace'in orada Jinx sağladı. Bu şekilde dolandırıp duruyor Kha'Zix. Doğduk. Buzul örtüyü de aldım. Ahri'den hani pek fazla korkmuyorum. Hani onun damage'leri pek şey değil benim için. Hani bana aşırı bir damage vurmuyor. Onun için şey yapmadım. Hani büyü direnci kasmadım. Hani buna da zaten ruh gömleği eskiden de bu önerilen eşyalarda ruh gömleği var. Onu pek önermem. Banshee daha mantıklı. Çünkü eskiden E Q kombosu bunun can veriyordu ya da hani E'nin pasifi can veriyordu, öyle diyeyim.
Hani şimdi o etkisi yok. Hani Banshee kasarsanız, A P kasacaksanız iler, hani lane'de başka bir maçınızda Gragas falan kastıysa kesinlikle büyü direnci lazım. Burada Lee Sin'i güzel bir avlamaya çalışıyoruz. Lee Sin yağmurdan kaçarken doluya tutuluyor. Kha'Zix sonunda bize dahil oldu. Burada Dumpy'den mavi çalıyorum. Lazım çünkü çok hani mana gerektiren bir karakter. Sürekli o attığı skill'lerin hani harbiden de bir bedeli var. Burada V'yi tuttum. Burada tanklamak istedim ki olmadı o kadar canla. Lucian da geldi. Yani burada o Ace'in uzun mesafesiyle hani hem korkutuyorum adamlar, hani benim damage'imden korkuyorlar zaten. Yakalanmasaydı iyiydi. Hem de hani uzun mesafesiyle yavaşlatıyorum. Beni ya da takımın bir bireyine gelmemesini önleyebiliyorum. Burada ama Lee Sin'e gene free gidiyoruz. Oradan bir kill çıkmadı. Biraz saralım. Evet, doğduk. Buzdoğan eldivenmiş. Evet, buzdoğan eldiveni tamamladım. Üst, hani verdiği yavaşlatma etkisi, hani Q'nun Q'ya bastıktan sonra düz vuruşuyla aynı zamanda E'siyle hani muhteşem oluyor. Öyle diyebilirim. Hem hani o Q'yu tutturabilirsiniz iki, iki kişiye falan, hani aynı zamanda o açtığı alanda iki kişiye daha tutarsa neredeyse tüm takımı yavaşlatmış oluyorsunuz. Hani yavaşlatma etkisi, etkisi de az buz bir şey değil. Gerçekten size yararınıza olur. Burada Blitz'i Jinx'in ultiden kaçırmışım. Kötü olmuş. Ama W ile yetişti. Burada Lucian'ın ultisinden kurtarmaya çalışıyorum tanklayarak. Güzel bir T F oldu. Skorca öne geçtik. yirmi üç yirmi yedi oldu. Para olarak sıfır nokta beş altı oldu. O civarda bir şeyde öndeyiz. Hani Vi burada biraz hata yaptı. Bu kadar üstün damage sergileyen karakterlerin üstüne atlayarak aynen hani bayağı bir sıkıntı yarattı. Burada kuleyi tanklamaya çalışıyorum ki hani ne kadar şey olursa. Burada Jinx yapıyor onu. Ona engel olayım diye. Hop, Blitz'i öldük tutuştur sayesinde.
Yani şu an oyun içinde farmım seksen üç. Karşı jungle'a bakıyorum yüz altı. Ama hani asistler eşit. Kill olarak üç kill öndeyim. Ölüm olarak ölüm sayımız da eşit. Hani şu anda pek farm'a ihtiyacım yok. Takıma yönelik, yöne-, takıma yönelik T F'lerde rol alıyorum. Hani daha mantıklı. Çünkü hani daha iki tane ejder kaybettik. İki ejder alamadık. T F'de gerideydik. Daha yeni toparladık. Burada Blitz'e gerçekten üstün bir damage sergiliyor e, Kha'Zix. Onu keşke diğer carry'lere de yapabilse. Çok saçma atlıyor. Burada Lucian'ı tuttum ama nafile. Kimse yok. Böyle saçma bir oyun çıkıyor ortaya. Ki bu şeyi de veriyoruz. Ee, bu ejderi de veriyoruz. Bu verdiğimiz üçüncü ejder yanlış saymadıysam ya bu harbiden takımı sıkıntıya tutu-, e, sokuyor. Ama hani burada Riot'ların yapmak istediği şey de baron yapalım. Onlar ejderken baron yapalım da. Hani üç kişi aşağıda, iki kişi yukarıda olmadı. Sıkıntı yarattı. Hani kimse karar veremedi. Çünkü baron içinde biraz erken gibi yirmi yedinci dakikada seri yapabileceğimizi düşünmüyorum. Onun yerine ejder alıp takımı kastırmak daha mantıklı. Bundan sonra itemim ya dediğim gibi Ahri'den hala hani üstün bir damage yemediğimi düşünüyorum. Ben Randuin çıkacağım. Randuin hani benim yararıma olur. Çünkü onun da bir yavaşlatması var. Hani gördüğünüz gibi itemleri sürekli hani yavaşlatma üzerine almaya çalışıyorum. Çünkü hani bunun şeyi o karakterin hani yavaşlat, kes, yavaşlat, Q, yavaşlat, Q. Hani tek şey bu. Burada hani karşı jungle'ı kestik. Rahatız. Totem de yok, kontrol ettim. Buradan bir baron gelir. Gelmeli yani. Buradan serice bir balon, baron da alıyoruz. Burada son anda çaktık çarpı. Burada ne hikmetse Blitz kovalıyoruz. Ahri'yi çektim. Jinx gitmiş minyon kesmeye. Kha'Zix orada iki kişiyi almış. Bu çok iyi. Şu an dört skorluk bir fark var. Vi gene yanlış yerde daldı. Şurada Ahri'nin E'sinden Jinx'i korudum ki hani zaten benim öyle üstün bir damage yeme şansım yok Ahri'den. Hani Jinx'in önüne geçerek onu daha rahat hani carry'lesin, carry'liğini göstersin diye bu şeyi sağladım. Yani öyle düşünüyorum. Buradan bir tane kule bekleyeceğiz. Blitz var ki pek bu engel olamaz.
Burada geri dönelim derken. Hani burada Lee Sin'i harbiden birebir de alan bir karakter. Hani Lee Sin'de on kill'i var. Yani düşünün. on kilo olan bir Lee Sin. Burada Lucian'ın da biraz saflığına geldi. Böyle sağa sola vurdu halen. Hani çoğu şeyi de birebir de alabilirsiniz. Hani A D C demeyeyim ama off-tank karakterleri, A P C'lerin hani çok aşırı kasmamışsa. Hani şu anda benim yedi killim var. Onunla beraber oldu. altı killim varken on kill Lee Sin'i aldım. Hani farmı yok falan ama hani gene az buz bir itemi var. Az buz bir damage'i var bana karşı. Ama hani rahatlıkla aldım. Canım yarıdaydı. iki vs birde hatta. Jinx ö-, öldü yarı yolda. Hani bu zaten karakteri oynadı mı? Hani sizi zaten memnun eder. Hani ölmemeniz şey. Hani ben hareket hızı ve saldırı hızı rünüyle giriyorum ama siz A D rününe girerseniz hani çok daha verim alırsınız. Hani ben tank kasarım diyorsanız, tanka yönelik oynarım diyorsanız gerçekten çok daha fazla verim alırsınız. Burada Kha'Zix'in davasında bir ölüm oldu. Koruyalım derken hani yeterince de tank değilmişiz. Onu anlıyoruz. Karşı takımda ee, yedi kill V'de var. beş kill Blitz'te var. dört kill <laughs> bizde Morgana'da var. Supportların savaşı olmuş biraz. Lee Sin'den flash fail. Pek insek olmadı. Sonradan yaptı. İşte Kha'Zix'in sorun şu, avlıyor. Devamını getiremiyor. E'sini nedense yavaş atıyor. Buradan bir kill geldi, çok güzel. Jinx'ten. De işte V'yi indirecek kadar bir damage'i yok. Bir flash'la kaçıyor. Yani Dumpy de bu arada iyi oynuyormuş. Hani iltifat etmek gibi olmasın. Hani adamın zamanlaması gayet iyi. Randuin'u çıktım. Bu sefer de gün ateşi pelerini çıkacağım. Yani W bastım, hani bayağı da bir hızı oluyor. Hani artık birden artmıyor. Sürekli yavaş yavaş artan bir hızı var. Burada ilk amacımız kule. Şurada yavaş alayım T F'yi. Ahri'yi çektim ama hani ona da alabilecek bir adam yok. Ben de bu hani baktık T F'yi kaybediyoruz. Kha'Zix ama arkada iyi avladı. Şöyle göstereyim. İnhibitörü indirdi. Üstünde bir damage'i var ama Ahri'yi al, al yok alamadı. Ryze'dan bir kill geldi. Güzel bir flash. İkinci killini aldı. V'ye ne yapacak? Yok, V'ye yemedi.
kırk iki kırk sekiz skoru altıya açtık. İnşallah ejderimizi alacağım. İlk ejderimiz olması lazım bu. Ya ama hani dediğim gibi sadece olay ejdere de bağlı değil. Ejder kaybettik ama takım savaşlarında kazandık. Bu bizi ileri sürdü. Hani zaten karşı takım tek tük gelmesinden dolayı kazandık bu şeyi neredeyse. Skoru, parayı. Şu anda e, dört buçuk gibi bir fark var. Baron can-, canlandı. Baron daveti var. Hani bir de karşı takım karşı bizim hani Baron'u çok boş bıraktı. Şuraya yavaştan alalım T F'yi. Ahri'yi harbiden Emle E ile yavaşlatıyorum. Hani Q ile sürekli ar-, arkasından damage ata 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 ata. Hani harbiden rahat bırakmıyorum karakteri. Bu karşı takıma da sinir ediyor, sizi mutlu ediyor. Güzel bir duygu. Burada katliamı verdik. Tahminimce tek kule gider. Hatta oyun gider. Teşekkürler izlediğiniz için. Ben Rocco Şifrede Utku tekrardan. Kümem Plat beş. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Hani beğenirseniz bunun devamı gelir ya da istek bir karakteriniz varsa onu da oynayabilirim. İnşallah beğenmişsinizdir. İyi günler.